Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bedava destansı kıyafet nasıl alınır onu göstereceğim. Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. PUBG Mobile bugüne kadar yaptığı en güzel etkinlik arkadaşlar. Benden size tavsiye, kaçırmayın arkadaşlar. Videoya geçmeden önce beğeni atarsanız, abone olursanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Buyurun videoya geçelim. Nasıl yapılacağını göstereceğim size arkadaşlar. Buyurun videoya geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar, oyunda biliyorsunuz ki sezon kısmında geldiğimizde bazı arkadaşlarımız bunu biliyor ama nasıl alacağını bilmiyorlar. Cycle setleri var. Cycle setlerini nasıl alacağız arkadaşlar? Onu göstereceğim size. Cycle setleri arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tıkladığım yerden erişebilirsiniz. Cycle setleri arkadaşlar, biliyorsunuz ki şöyle bir kafalığımız var. Kafalığımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Destansı bir kafalık arkadaşlar. Öncelikle kafalığı nasıl alacağız onu size söyleyeyim. Kafalık arkadaşlar elmas 5 veya elmas rozeti kazanacağız arkadaşlar. Ama nasıl kazanacağız bu elmas rozetini? Tabii ki de rank kasarak kazanacağız arkadaşlar. Elmas rütbesine, yani en düşük elmas 5'e kadar ulaşmanız gerekiyor. Veya elmas rütbesine kadar ulaşmanız gerekiyor. Ama bunu tek sezonda değil arkadaşlar. Önceki sezonlarda da olmanız lazım. S4'ten S6'ya kadar elmas olmanız lazım minimum arkadaşlar. Şurada aşağıda yazıyorum. Madalya almak için her sezonda elmas rozeti al diyor. Özel bir cycle ödülü kazanmak için ard arda 3 kere elmas rütbesine ulaşmanız lazım. Ardından arkadaşlar şuradan yana kaydırırsak. Şurada da arkadaşlar biliyorsunuz ki destansı kıyafetimiz var. Toplamda 2 tane destansı setimiz oluyor. Vallahi kıyafet çok güzel arkadaşlar. PUBG Mobile'in yaptığı en güzel etkinliklerden biri yani diyebilirim size. Şöyle arkadaşlar, kıyafeti de almak için minimum Touch 5 ve Touch rozeti kazanıyorsunuz. Yani 3 sezon S4, S5, S6 sezonlarında arkadaşlar 3 kere ard arda Touch 5 veya Touch olmanız gerekiyor. Bu destansı kıyafeti almanız için gördüğünüz gibi. Ondan sonra bir yana daha kaydırıyorum arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar kaykayımız var. Biliyorsunuz ki kaykay nasıl alınıyor falan diye soran arkadaşlar oluyordu. Burada da arkadaşlar As rütbesine ulaşmanız lazım. S4, S5, S6 sezonlarında As rütbesine uğraştığınız zaman burada arkadaşlar kaykayı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Baya güzel. Herkes alıyor genelde. Yeni de geldi zaten, bu eskiden yoktu. Cycle 2 kaykayı diye geçiyor arkadaşlar. Şurada Cycle 2 seti, şurada Cycle 2 kaykayı, şöyle de Cycle 2 kaskı olarak oyuna gelecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Elmas ödülü zaten taç ödülü ve as ödülü olarak üstünde yazıyor. 3 sezon arda arda olmanız lazım. Geçen sezonlarda olmayan arkadaşlar maalesef bu ödülleri kaçırmış oluyor arkadaşlar.
Ben 2 sezon oldum. Bu 3. sezon, yeni gelecek sezonda olacağım. 2 tane daha alıyorum. Allah'ın izniyle destansı gösteriş ünvanını da alacağım. Tam tamına tahminimce 44 küsür ne oldu. Bir de sezondan gelecek 46 tane olacak arkadaşlar. Önümüzdeki C2S6 sezonunda büyük ihtimalle destansı ünvanını alacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde de alabilirsiniz kalıcı kıyafetleri. C2S6 ne zaman gelecek? Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. C2S6 19 Mayıs'ta oyuna geliyor. Gelir gelmez arkadaşlar rankınızı kasmaya başlayabilirsiniz. Bu sadece takımlıda falan, teklide ya da eşlide olacak bir şey değil. Her rütbede olmanız yeterli. Yeter ki olun arkadaşlar. Hiçbir rütbeyle alakalı bir durum değil. Yani bu sezonda şu kıyafetleri, kaykayı tabii ki de geçen iki sezonda aynı rütbelere ulaşmışsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Ulaşamamışsanız maalesef bu ödülleri alamazsınız. C2S6 son sezon oluyor. Yani ileriki sezonlarda alamıyorsunuz. S4'ten S6 arasında düzenlenen bir etkinlik bu. Büyük ihtimalle yeni sezona geçilecek. O yüzden yeni sezona geçileceği için, yani C2 S6 S7 belki geçileceği için o zaman da farklı ödüller verilecek. Yine gelirse arkadaşlar ben size yine bilgilendiririm. Bilginiz olsun. Yardımcı olurum size. Böyle yararlı videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğeni atarsanız, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Arkadaşlar şu an gameplay hızlı maç atacağım. İzlemek isteyen arkadaşlar izleyebilir. Şu ana kadar videomu izleyen arkadaşlara da teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Takımla beraber iniyoruz bakalım buradan sağ salim çıkabilecek miyiz? Hey maşallah, ana baba günü, hey maşallah. 25 kişi olmasına rağmen hala çok kalabalık ha. Evet, şu Toki'yi al, şu Toki'yi al amcaoğlu. Evet, harikasın. Hemen hemen hemen. Oo, çok fazla kalabalık burası, çok fazla. Silah aldım, silah, tamam, çok güzel. Ya ya ya. Ana baba günü be. Amcaoğullara intikam almaya mı geldiniz? Alt çatıda adam var.
Altında adam var. Geliyor. Duvara şeye vurdu. Kapıya vurdu oğlum, öleceksin ha. Gel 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 gel. Biraz pusacağım, yapacak bir şey yok. <laughs> Geldi. Geldi, gel evlat. Gel gel gel. Gel gel gel. Sattı. Anam anam anam, çok kalabalık. Dışarıda adam var. Bunu vurdum. Bot mu çaldı ne? Evet evet evet. Hemen çatıda. Şurada adam mı var acaba? Tam şurada. Tam şurada. Pencerede beklemiş ya. Aa, çok kötü ama amcaoğlu niye orada bekliyorsun ya? İndi merdivende. Merdivende. Oh. Gel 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 gel. Tek amcaoğlu ne yapıyorsunuz ya? Aa, ayıp ama. Bak şimdi sen oradan AK almışsın değil mi?
Ne oldu? Ne oldu? Oho! Şaka olan iki kişilermiş. <laughs> Ölüyordum az kalsa. Vallahi ölüyordum. Gidiyordum. Gidiyordum. İki kişilermiş lan. Görmedim. Evet, iyi ilerliyoruz. Şu hızı yükseltseydim güzel olur da. Vallahi görmedim ha orada adamı. Beni gördü mü acaba? Yani burada olduğumu biliyor da acaba önceden görmüş mü? Toki'de adam var mıdır? Adam var sağımda. Evde. Evde. Hemen şurada. Şurada. Arkada da adam var. Ama ortada kaldım. Ay ay ay, vurma arkadan lütfen vurma. Ay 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 geldi. Ölüyordum az kalsa. Her yerde adam var. Nasıl yapacağız şimdi? Lan öl öl. <laughs> Ulan öleceğim diye şey oldum ya. Kolum yok, vuramadım adama 4x'e. O kadar sevmiyorum ya ben bu 4x'i. Bu da Adem'in yanından geçen adam herhalde. Bak diğeri de orada pusmuş ha bak. Pencerede pusmuş %100 bak. Sesi var, aldı ya sesi. Hop. Ne yapıyorsunuz ikiniz orada? <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.